Arada bin yol bin hasret, gözlerim gözlerine hasret. Tenin tenime uzak şimdi, bilemem ki nasılsın şimdi. Canım ciğerim bilirim zordur, asma yüzünü gülünü soldur. Nasıl anlatsam derdim sana, bir bilsen nasıl vurgunum sana.
Mağrur gözlerinden öperim, sarılırım. İki gözümün çiçeği, gözünü seveyim. İyi bak kendine. Hasretle selam ederim.
Yazmandan dökülen saçlarına, gözlerindeki elaya, kurban olayım gözyaşına, atma beni kor ataşına. Akşamdan akşama zor geçer, bilmem bu hasret nasıl biter. Ben beklerim yollarını, pervane ömrüm seni bekler.
Belki çok uzaklardasın. Lakin bir o kadar da yakınlardasın asıl. Yüreğimdesin, derindesin yani. Böyle güz vakti çiçeğe durmaya endişeli, ince bir gül dalısın en derinde.